Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, biliyorsunuz ki diğer hesaptan magemiz kasılmaya devam ediyor ve gün geçtikçe güzel bir hale geliyor. Kademe yedi set diziyoruz, sentezliyoruz. Aynı zamanda yakın zamanda bir kutsal ekipman alıp onu parçalayıp kademe yedi kutsal set dizeceğiz ona. Bakalım nasıl olacak. Ee, zaten bunları sizlere anlattım bol bol ve gelelim bugün Pintos'a. Pintos'tan e, size ne anlatacağız? Biliyorsunuz ki yarın bir güncelleme geliyor. Güncellemede bizi neler bekliyor? Nasıl bir güncellemeyle karşı karşıya kalacağız? E, bunları bilmiyoruz tabi. Yarın güncelleme geldiğinde oyuna gireriz, bakarız, inceleriz ve anlatırız. Anladığımız kadar. Neyse, gelelim şimdi bugünkü videomuza. Bugün size panteonlarla ilgili mini mini bilgiler vereceğim arkadaşlar. Güzel bilgiler. Yeni başlayanların işine yarayacak bilgiler. Yani her türlü işinize yarayacak olan şeyler bunlar. Şimdi bakalım. Heh, verdi. Şimdi gençler, yeni bir panteon açıldığı zaman, yani panteonlarınız açıldığı zaman e, bundan bir tane bulmamız lazımmış. doksan yedi tane daha lazım falan falan filan filan. Neyse. O daha sonraki iş. Şimdi siz yeni bir hesap açtınız. Malum hesabınız açıldığında işte burada belirli tanrıçalar var. Buraya panteonlarınızı diziyorsunuz. İşte beyazlara diziyorsunuz. İşte mavileri. Böyle böyle. Hatta şunu şöyle yapayım. Ee, kapat kardeşim. Büyülüde ne var? Medusa var. Hemen şu gitmişken de bari şunu kesek dur. Belki bir ilahi taş kanat bir şey gelir. Bir tane keseyim ki en azından oradan size gelen kağıtlara, taşlara göre anlatayım ne olduğunu. Şimdi bu bunu iki dakikada kesiverir. Bu arada Pintos'un hesabı da bir buçuk milyar oldu ve kasmadığımız halde, öyle söyleyeyim size. Düşünün yani, şöyle söyleyeyim, aldıklarım böyle aman aman bir şey değil. İlahi kanatı bekliyorum. beş bin iki yüz elmas olduktan sonra ee, bunu da kasarız bir zamanla. Şimdi şunu güzelce bir keselim. Gök gürültüsünü. Şöyle seri seri ben de yardımcı olayım. Ama bu yavaş kesiyor ya. Neyse gene de girdik artık. Kesek de. bin kırk beş levelmiş. Biz dokuz yüz altmış beş leveliz. Keseriz hemen şimdi. Bunu kese dursun. Biz buradan ufaktan ufaktan anlatalım ufak küçük şeyleri. Şimdi siz yeni başladığınız zaman gelen panteonlar, işte beyaz renkler var, mavi renkler var. Onunla beraber mor renkler var. Zaten bak burada görüyorsunuz. İşte turuncu renkler var. Ve en sonunda yavaş yavaş kırmızıya geçiyorsunuz. Aynı bu şekil. Şimdi amaç tabii ki de öncelik e, bunu kırmızı yapmak ve gerekli yuvalarına dizmek. Ama burada yuva renkleri önemli. Şimdi bakın ne diyor? Mavi renk, beyaz renk. İşte ona göre döşemeniz lazım. Mesela turuncu renk.
Turuncu renk geldiğinde bunları döşüyorsunuz. İşte kırmızı renkler geldiğinde bunları döşüyorsunuz. Her şeyi yerine koyuyorsunuz yani. Şimdi bunu kestiği zaman size tam olarak anlatacağım neyin olduğunu. Yalnız girmese miydik ya? Bu kadar yavaş kestiğini bilmiyordum ben bunu ya. Neyse, pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Yapacak bir şey yok. Girelim ki, yani daha doğrusu keselim ki daha net olsun. Zaten panteonlar önemli. Ben size şöyle söyleyeyim. Önemli. Niye önemli? Ee, çünkü e, oyunda belirli kilit yerler var. Panteonlar olsun, oymalar olsun. Bunların içindeki e, değerler karakterlere ciddi derecede e, S G katkısında bulunuyor arkadaşlar. Şöyle e, level almıştık. Bunları verelim. Şunu bir basalım. Şunu da bir basalım. Çünkü bunu artık fazla oynamıyorum. Pintos'u. Zaten yan karakter Hit Machine. Ağırlığımız Hit Machine'de. Buradan da dediğim gibi yani belli bir levele ve seviyeye kastığım için bütün güncellemeler geldiğinde hemen otomatikman her şey bende açık oluyor. Yani bir tanıtım karakteri gibi düşünebilirsiniz. Asıl oynayacağımız oyuncu yani e, job büyücü olacaktır arkadaşlar. Onu kasacağız. İşte sentez, ekipman vesaire, takıları, silahları, ejder takıları. Yani onun üzerine yoğunlaşacağız. Yani para harcayacağımız yerler de olacak. Para harcamadan kat edeceğiniz yerler de olacak. Hepsini size noktası noktasına, kelimesi kelimesine anlatacağım. Zaten en son anlattığımda fal çekilişi hakkında bilgi verdim. Oradan biliyorsunuz böyle bir birikim yaparaktan kademe on kutsal ekipman alacağız kuleden. Zaten ilk etapta nasıl yapmanız gereken, izlemeniz gereken yolu anlattım. Ekipman alacağımız e, zamanda, yani o kademe on kutsal ekipmanı alacağımız zamanda onu da video yapacağım ki dediklerim netleşsin yani. Size havacıva anlatmıyorum. Bilin diye anlatıyorum bunların hepsini. Şimdi son kırk yedi olacak. Vallahi bilseydim buna girmezdim ya. Bunun bu kadar uzun süreceğini ben bilmiyordum gerçekten. Dedim ya uzun zamandır girmiyorum. Büyülüye de falan girmiyorum. Çünkü sıralama zaten almış başını gitmiş. İmkanı yok. Ben sıralamada ne durumdayım? O kadar zamandır da girmiyorum. Hala otuz üçüncüyüm düşünsenize. Server'ın bile şaftı dağılmış yani. Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve kestik. Evet, şimdi bütün ekipmanlarımız üzerimize gelsin, toplasın hepsini. Şimdi beyazlar, maviler, e, hepsini tek tek alıyoruz. Hep kartlar da bitti zaten bu arada. Cennet ekipmanı da geldi. İyi gelsin. Şimdi gençler.
Evet. Şimdi bahsettiğimiz beyazlar bunlar. İlk etapta zaten size bunlar gelecek ve siz beyazları kuşanacaksınız. Gördüğünüz gibi. Hemen doldurun ve unutmayın, üç tane tanrıça döşeyeceksiniz. Yani bir mesela iki, üç. Bu üçünü yapacaksınız. Dördüncüler, beşinciler, altıncılar işe yaramıyor arkadaşlar. İlk etapta döşediniz zaten bunları. Daha sonra level aldıkça ve karakterin ekipmanlarını geliştirdikçe mesela şimdi bunu e, kuşanalım. Yok, bu oraya değil. Bunu kuşanalım. Bak bu maviye gitti. Hop, bir de bunu kuşanalım. Hop, gördün mü? Bu da yeşile, yani kendi olması gereken e, yerine gitti arkadaşlar. Şimdi geri çıkartalım bunları. Şöyle bir tane de şuraya koymuştuk. Şunu da çıkartalım. Şimdi geliştir diyelim. Şöyle şunları bir atalım. Heh, zaten pek bir işe yaramıyor. Şimdi bu döşemeniz gereken yerler. Peki hangilerine döşeyeceksiniz? Siz orada size lazım olan penteonlar hangisi? Şimdi arkadaşlar bunların üzerlerinde bazı değerler var. Kritik, rüzgar, ateş. Ondan sonra işte vuruş. Ondan sonra hop, nereye gitti lan bu? Geç yerine. Arşivle geri. Arşivlemeyi de unutmayın sakın bu arada. İşte ne bileyim kritik, vuruş. Başka ne varmış? Kaçınma, rüzgar. Şimdi sizin e, ağırlığınız kritik ve vuruş üzerine olsun. Yani bunların üzerlerinde kritik vuruşu gördüğünüz zaman döşeyin. Mesela başka ne olabilir? Bak mesela üç yıldızlı var. Ateş, rüzgar, su. Mesela üç yıldız sentezli. Ama ben buraya iki yıldızını koymuşum. Niye? Çünkü kritik ve uğraş, o, kritik ve vuruş oranı yüzde iki var. Bu daha fazla güç veriyor. Yani üç yıldız sentezli olması bile sizin için e, bir değişiklik etki etmesin. Her yuvaya koyduklarınızın üstüne bakın arkadaşlar. Kritik ve vuruşlar varsa ona göre döşeyin. Baktınız hepsi aynı. Hiçbirinde kritik ve vuruş yok. üç yıldız sentezi işte koyun. Hangisi olursa olsun. Ha, bu kadar basit yani. Böyle aman aman sizi zorlayacak veya kafanızı karıştıracak bir şey değil yani. Böyle bir e, pro şey yer değil. Şimdi oyuna başlayanlar, yeni yeni başlayanlar var görüyorum. Normalde bu videoların birçoğunu belirli başlı yerlerde anlatım olarak yaptım. Sizlere anlattım. Ama çok fazla videom olduğu için bulamayabilirsiniz. Mesela başlığını panteonlar diye atmamış olabilirim. Veya genel anlatım bazında onu oraya yer etmiş olabilirim. Bunu niye ele alıyorum? Mesela bunlar önemli. Oymaları da bir dahaki sefer ele alacağım bu karakterden. İşte onunla beraber kartları da ele alacağım. Bunların hepsini size tek tek anlatacağım arkadaşlar. Hazır girmişken şu e, pazarımızı da kuralım gençler. Malum e, beş bin iki yüz elmasa ihtiyacımız var. Bu nasıl satılmamış ya? Bunları bir yüz yetmiş beşe koyalım. Geçen de sattıydık bir tanesini. Ama demek ki bu aralar talep yok.
Bir de eskisi kadar günlük girip de e, müzayede evini yenilemiyorum. Halbuki serverda ve çapraz sunucularda bayağı bir online var. Ya bunu nasıl almadın? Mesela bunun yüz yirmi ikiden koyayım gitsin ya. Bunu şimdi alırlar bu paradan. Ben biliyorum açgözlü bunlar. dokuz tane varmış. Aa, iki tane daha varmış. Neyse. dokuzu gitsin de ikisi bize kalsın. Şu cennet parçasından elli tane olsaydı bir tane panteonu basabilirdik mesela ejderha ekipman olarak ama onun içinde daha biraz daha ister yani zaman. Şunu da basalım, atalım gitsin. Ve sonra naçizane videomuzu sonlandıralım. Bir de müzayede evine bakalım. İşimize yarayan bir şey var mı? Burada yok. O kademe dokuz koymuşlar arkadaşlar. Şöyle bir büyücüye girelim. Büyücümüze item var mı? Kademe on beş, kademe on beş, kademe on altı, kademe dokuz geç. Saldırı ekipmanlarına bakalım. Geç. Bu neymiş? Ha şeyler. Yaptığımız günlükleri de alalım. Bir de depoya bakalım. Depoda da yok. O kademe yedi büyücü koymuşlar bir tane. Bizim için mi kasıyorlar acaba? Anlamadım ki. Neyse girmişken şu maliyetimizi yapalım. Ve sonra videomuzu sonlandıralım. Kardeşlerim. Hadi bundan da basayım bu seferlik. Normalde bunları kanat almak için bastım ama bayağı bir süre. Daha sonra benim artık bu karakterden bağ dükkanından alacağım pek bir şey kalmadı herhalde. Bir bakayım hele bir. Bağ dükkanına bir girelim. altı bin gücümüz var. Ya aslında bu cevherler alınabilir ama biraz daha tabii ki de zamanı var arkadaşlar. Orada bir S S binek var. Yani bir şeyler var. Bu neymiş? Ebedi dost. Hadi bunu da alak. altı bin paramız varken. Araya gitmesin. Bunu da kullanalım. Bir bakalım nasıl oluyormuş. S A diyelim. Aha güzel. Fena değil. İyi oldu, iyi oldu. Kim varmış? Hükümsüz Kuan'a bak. Başka da kimse yok. Fazla da bir oyunun etkisi kalmadı herhalde galiba. Neyse bugünlük bu kadar gençler. Kendinize iyi bakın. Umarım fayda sağlamışımdır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.